Müminlerin duası, Cenab-ı Hak buyuruyor, Bismillahirrahmanirrahim. Kullarım sana beni sorduklarında bilsinler ki ben onlara çok yakınım. Bana dua edenlerin dualarını kabul ederim. Bakara Suresi ayet 186. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular. Bir müminin diğer bir mümine gıyabında yaptığı duadan daha çabuk kabul edilen hiçbir dua yoktur. Fahri Kainat Efendimiz, bir kul günah olan veya akrabası ile darılmasına yol açan bir şeyi dilemedikçe yahut acele etmedikçe duası kabul olunur buyurmuştu. Ya Resulallah, acele etmek ne demektir diye sordular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, kul nice defalar hep dua ediyorum da Rabbim duamı kabul etmiyor der. Duasının hemen kabul edilmemesi sebebiyle bıkar ve duayı bırakır. İşte o zaman acele etmiş olur cevabını verdi. Her güne bir Esmaül Hüsna, Allah'ın en güzel isimleri. El-Vedud, dilediği kulunu çok seven, aşkıyla yanan kullarını seven, salih kullarını sevip onları rahmet ve rızasına ulaştıran ve sevilmeye en çok layık olan demektir. Kısa günün kârı, mümin kulluk hayatında duanın vazgeçilmez bir yeri olduğunun idrakiyle daima Allah'tan afiyet dileyiniz. Emri mucibince hareket etmelidir. Zira Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın buyurduğu gibi, Allah'tan af ve afiyet isteyiniz. Hiç kimseye yakinden, kat'i bir imandan sonra afiyetten daha faziletli bir şey verilmemiştir.